Bir numara Terminator ya.
Bu çok kalabalık abi. Şeyi almadım, garajı almadım.
Marked a location.
Buraya alıyorum.
Tamam, iyi yaptın.
Haberin olsun. Bakayım.
Hadi içeri girelim. Gel önüme.
Ama nasıl düşmüyor ya?
Watch out!
Şuradan bir tane düşürdüm.
Güzel.
Lan çaldılar lan kilimi.
Yani çektiler orada ama.
İki ekip mi var orada?
Kill mi?
2 2 hepsi oraya gitti.
Galiba ha. İki ekip geliyordu zaten. İki oraya düştü.
Hepsi oraya gitti, evet. Bir taneniz benim buraya geçerse sıkıştırırım bunları. Bir tanesi duvar arkasına kaçıyor.
Watch out!
Yolun karşısına geçecek beyler. 3 numara geçirmesen onu. Aldım birini.
Güzel.
Agam o yolun karşısına geçmesin ya. Bir kişi onu tutarsa var ya 10 numara olur.
Ya ben bakıyorum ya, geçmez.
Ah be.
Arka geldi.
Baygın vardı biliyor musun gözümün önünde.
Allah.
Arka mı geldi?
Evet.
Ne alaka ya?
The location.
Şeyde de var. 3 katlı mavide de adam var. Mavinin çatısında bomba bir şey tuttu büyük ihtimal. Çapraz duruyordu adam. Geri çık istersen.
Çıktım.
Maviyi aldım.
Burada hala.
Watch out!
Yandı lan o. Kanka o var ya yandı ha.
Biri yanımda, biri dibimde.
Tamam sorun yok, sorun yok. Geldim ben de geldim.
Help!
Beni aldılar ya. Bu var.
Watch out! Watch out!
Evin arkası. Bir numara canını bassana kardeşim.
Sen geç, sen geç, geç, geç. Basacağım aynen. Sen gel böyle. Onu çektim.
Awesome.
Seni bitirecek zannettim var ya.
Ama o biraz geriye çıktı, o geriye çıktı. Vallahi bitirirdi yani.
Baygın alıyorum.
Pompalı onda mı?
Ne bende pompa.
7 7 çok yedi. Alana düşmüş olabilir mi?
Reis onu çıkıp bırak ya. Bir saniye müsaade etsene.
Eller.
O
Aynen öyle bu alan.
Alan mı? Çok iyi, çok iyi.
arkamız gelmediği müddet var ya, alan kapanana kadar 10 numara.
Arkamızda temiz.
Solda sisler var.
Drop ne alemde?
Smoke var karşıda.
Aga tepe dolu. Bak şurası dolu bak.
Yapma.
Ha?
Yapma ya, yapma ya.
Çekmesin.
Yap. Çekemez de.
Sis sana geldi mi?
Da biz nasıl alacağız?
Geldi geldi.
Solda dolu.
Abi nereden vuruyorsun?
Çekti.
Nasıl vuruyorsun bilmiyorum ki.
Yapma be.
Reis AMR 8X var.
O drop'a hiç gitmeyecektin.
<laughs>
Abi girme aklımıza, gözünü seveyim.
Bence de.
Sol geliyor galiba.
Onu alacağım derken öldüm zaten ya.
Daha gelebilir bir kastı oyun.
Abi bunlarınki de var ya, yemin ediyorum kahpelik ya.
Evet bak. Burası zirve. Ha geldi önümüze.
Önümüze araç oynan önümüze.
Helal.
Ha bomba var bir tane.
Awesome.
Reis onlar arkadan mı
Bomba ne ya?
Başka adam var mı?
vurdular bilmiyorum. Bir tanesini herhalde.
Ha.
Aa, adam altımızdan koşuyor.
Solda sis var bak.
Adam smoklamış koşuyor. Smoke'un içindeydi biraz.
Helal. İntikam alınıyor gibi ya.
Geliyorum.
Ben baygın çektim mi? Şu eğimde yatan var bir tane.
Ben sargı basıyorum.
Burada yatıyor. Tam işarette yatıyor adam. Gitmiyor ki bomba.
Bomba atayım mı? Bana versene de gözle deneyeceğim.
Bende kalmadı bomba.
Şu tam şurada bir yerdeydi ya.
Şu evdeki nereden sıkıyor?
Reis iki kişi oynasın, bir kişi support kalsın. Bak saniyeniz yok.
Aimin dibinden fena.
İki kişi oynasın, bir kişi support kalsın, vurun onu bence.
Bence vurur çıkarız. Aa şey atıyor. Sana.
Abi sola göstermeyin ama.
Yo yo göstermiyor.
Abi onun şu an canı yok zaten var ya.
Yedi birkaç mermi. Tam şurada.
Nasıl?
Bir tık daha sağlı düşmesi lazım bombanın.
Abi bomba da patladı kafasında. Abi sağa doğru bak.
Tamam.
Ha bu.
Helal.
Ha, öldü sonunda. Yani kaya var. Kayada iki kişi yatıyor.
Gördüm de bize gözükmüyor burada. Oy.
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Boyka. Ayıptır lan ya.
Aa Boyka uçak sahibi.
Çok fena vurdu.
Çok fena vurdu gerçekten.
Fena vurdu.
Ben de hissettim.
Ne attı ki kanki o?
M4 attı ama çok tuhaftı ya.
O uçak sahibi o çocuk.
Önümde
Kit var mı Halit? Ben sargı basmayayım.
Rabi darmadağın ettiler. Var. Var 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 var. Al iki tane kardeş payı.
3 HS vurduk kanka, bak sağ tarafta çatılarda adam var. Tam dedim vurdu bak.
Gördüm onu.
Aynen oraya göstermeyin.
Bir headshot yedi.
Arka evin çatısında kanka.
Yedi yedi bir headshot yedi o.
Kanka bu alanda dayanırsanız var ya sayı ondan aşağı düşer bu arada.
Ağaçta. İki headshot yedi ya.
Ha yeni uçak.
Nasıl düşmedi?
Boyka sıkıntı.
Bak sol tepe var. Sol tepe var.
Yükseldi mi?
Oo çok iyisin kanki.
Benim kastetmek istediğim buydu.
Vallahi ben sana ondan dedim oraya geç diye bak. Sol eğim bayağı iyi dedim ya. Ya işte şerefsiz onlar.
Bak şu taş var.
Marked a location.
Lan baygını çekemedim ya.
Boyka orada Boyka.
Ha, şu eğim alanda
556 bitti ya.
Atayım sana.
var ya, orada adam olabilir.
Attım sana biraz.
Adamların ön eğimi alanda bu arada. Burası.
Watch out!
Her kalktığımda o boykaya vuruyorum var ya.
Ya kim o hayırdır bana bir göstersin ya.
Her kalktığımda vuruyorum bir tane.
Bak onu baymazsam ben de bu oyunu siliyorum hadi.
Öyle beni var ya.
Göster lan.
Tam bak.
Yine yedi.
Tam kayadan gösteriyor ya incecik.
Hmm. Yo burayı iyi abi.
Mantıklı olan burayı iyi aynen.
Yatan olabilir buralarda ya.
Ya var. Orada adam var ama nereye gitti bilmiyorum.
İşte.
Ben oradan adam çektim ya.
Bak drop'a geldi, drop'a geldi, drop'a.
Belki de tepede falan olabilir.
Kanka drop'u çözüyor bir tanesi.
Aynen dropta adam.
Çözdü hatta.
Yukarı doğru yükseliyor mu?
Abi Scar vurmuyor ya. Var ya Scar var ya vurmuyor ya.
Boyka duman etti beni.
Geri gelsene.
Tam onlar diğerleriyle de fightlıyor.
Alamadım M24 adamı ya.
Şuraya yattığımızda bir şey olmuyor ama alan dışı orası da işte.
Marked a location.
Abi yeriniz güzel de cover'ınız yok biliyor musun?
556 var mıydı onda?
Attım sana.
Adam drop'u çok iyi kullanıyor ya.
Abi smoke'un kaç tane var?
2.
Vereyim mi? 10 tane var bende.
Bir çektim oradan.
Evet.
Oo, bu iyiydi bak. Vur.
Drop arkasındakinin sesi var.
Mini iş yaptı ya.
Hı.
Vallahi. Bir numara da otun içinden vuruyor. <laughs> Onlara göre oynuyor tam. Çakal bunlar ya.
Başkaları oyna da Ömer oyna oyna öne oyna Ömer şuraya oyna.
Bana alan geldi.
Şuraya oyna.
Marked a location.
Çok iyi orası.
Abi bak şu eğimimiz
Abi sol tepede adam olmasın?
Hayır hayır hayır.
var ya.
Bak orası çok iyi. Dediğim yer çok iyi. Tam bu taş.
Marked a location.
Aynen.
Abi oraya olay oraya alamam ya.
Ya nasıl ayağına gidebiliyor oradan ya?
Ay. Çok az bir şey yedi. Bak yatıyorlar ha, yatıyorlar.
Yat artık. Arabaya kavra çekelim mi?
Gel gidelim. Beni alsana.
Reis sis, ikinci sisi biraz daha uzağa atsana, ikinci sisi. Bir tık daha uzağa at.
Gel.
Bas. Bas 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 Ömer'e. Süper bir yer.
Ha benim solumdaki eğimde adam var. Bombalarımla bitti de. Ne abi?
Bomba böyle atılır.
Kaç kişi var karşıda bilmiyorum. Oo, adam şurada yatıyor bu arada.
Watch out!
Bir numara gördü onu,
Buraya
Kaçta biri var.
gördü.
yükseldiniz de bu adamlar buraya yükseldi mi ne olacak?
Watch out!
Bence de oraya fokuslanmayın reis.
Aldım orayı.
Çok iyisin.
Ne yakını mı baydın?
Evet evet yakını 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 kayayı
Kayayı mı baydın?
Aynen.
yakını çektim de.
Karşı. Oy, 10 numara.
Çekmesen bunlar
Sisleyelim geçelim mi karşıya?
Bak dedim ya, sağ taraf bırakmayın. Aynen.
Sağ geldi.
Onlar altınızdan size oynayacaklar. Başka şanslar yok.
Ömer biraz daha arkaya gelsene. Halit'in yeri daha güzel. Arabanı al gel. Halit şuraya girsene.
Marked a location.
Ya da dur ben gireyim ya.
sağ olur abi ya.
Arabayla.
Son alan zaten.
Ay. Son alan aynen.
Bence acele etme. Dur abi sağından yeme de.
Evet gördüm şimdi. Bana bir sis atamaz mısınız önüme?
Çıkmış onlar, çıkmış.
Yok ki. Bende hiç yok.
Attım bir tane.
Niye mi biraz bir tane daha atayım?
Boğazını arka. Bak bak bak. Ulan canı bir onun ya.
O alana mı öldü? Solu mu vurdun sen?
Galiba evet, solu vurdum, alana öldü.
Aynen.
Sahibim yükseldi sahibi.
Güzel bir numara. Bundan bomba varsa alsana kanki.
Alacağım abi.
Aynen. Bir numara Terminator ya.
Baygın.
Tamam son bir kaldı onlar ya.